Merhaba, kimse yok mu?
Geldim geldim. Depoya malzeme almaya gitmiştim. Kusura bakmayın.
Sorun yok.
Evet, nasıl yardımcı olayım?
Ee, biz Smarta ile birlikte yazlık alışveriş yapmaya geldik. Ee, bize böyle kolluklar, mayolar falan gerekiyor.
Tamamdır. Şimdi size bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak malzemeleri vereceğim. Öncelikle size bir plaj çantası gerek. İçine de sonra malzemeleri koyarız. Evet, seç bakalım Smarta hangi çantayı istersin?
Ee, bunu isterim. Gökkuşağı. <laughs>
Tamam, şimdi şöyle mayolarım var. Bu bikini. Şöyle göstereyim. Mayo. Bir de şöyle bir model var.
Ee, bunu mu alsam? Yoksa bunu mu? Bunu alayım bunu. Tamam, bunu alalım ama Smarta bir de bikiniyi alalım biz. Sudan çıktıktan sonra değiştirirsin.
Evet, doğru, ıslak mayoyla durmamak gerek. O halde ben sana bir de şu bikiniyi vereyim. Bu altı. Bu da üstü.
Dondurma! Dondurmacı!
Sevcan, baksana. Ne oldu Smarta? Hmm, tamam ama mağazada dondurmayı yiyemeyiz ki. Ne olur Sevcan, ne olur. Ben gidip alayım, bak gidecek yoksa. Ee, tamam o zaman ben buradan görüyorum seni, dikkatlice git, tamam mı? Tamam.
E, a, gözlükle şnorkel vereyim mi diye soracaktım. Vaz mı geçti?
Ay yok yok, dondurmacıdan dondurma alacakmış da. Ee, ben şnorkeli alayım.
Tamam.
Ee, güneş gözlüğü de olur.
Tamam, o zaman bunu da veriyorum size.
Merhaba dondurmacı.
Aa, merhaba, hoş geldiniz. Neli bir dondurma istersin?
Ee, portakallı var mı?
Şuradan seçebilirsin.
Var mı, var mı? Ha, işte burada portakallı.
Tamam. Peki şimdi söyle bakalım, kornette mi yoksa kapta mı istersin?
Ee, kornette olsun.
Hangi korneti vereyim? Mor, koyu kahve, sade.
Sade.
Tamam.
Kocaman bir top dondurma istiyorum.
Kocaman sade külahta bir top dondurma istiyorsan eğer, senin için şu büyük top dondurma kalıbını kullanabilirim. Dondurma kaşığını alalım. İşte portakallı turuncu dondurma burada.
Kalıbın içini dolduralım. Şimdi sıkıştıralım. Oh. Evet, külaha koyalım. <laughs> Al bakalım, dondurman hazır.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Güle güle. Hmm. Şu kollukları da alalım.
Bu can simidini de veriyorum.
<laughs> Afiyet olsun Smarta. Bitti mi Sevcan? Smartacığım, mağazanın içinde dondurma yemeyelim olur mu? Sen dışarıda bekle, ben de geliyorum hemen. Neden yemeyecekmişim? Ee, isterseniz siz anlatın.
Tabii Smart'cığım, elimizde yiyecekle mağazalara girdiğimiz zaman farkında olmadan eşyaları kirletebiliriz. Bu da hoş olmaz. Bu yüzden alışveriş yaparken elimizde yiyecek ve içecekle mağazalara girmememiz daha doğru olur. Bütün ihtiyaçlarınız burada. Al bakalım.
<laughs> Teşekkür ederiz. Haklısınız. Ee, size iyi çalışmalar. Hı.
Ayşe. Efendim Lili?
Sevcan. Efendim Smarta?
Biz
Biz parka gitmek istiyoruz. Ama çocuklar saat bir buçuk.
Bu saatte güneş tam tepede. Bu yüzden dışarı çıkmamalıyız.
En azından gölgede oynamalıyız.
Evet. Hmm, ama biz kum oynamak istiyoruz.
Hmm, bahçede ağaçların gölgesinde oynasanız. Ama bahçede kum yok ki.
Merak etmeyin kızlar. Benim bir fikrim var. Hadi bahçeye çıkalım. Ah, nedir acaba? Ağaçların gölgesinde bu oyun setiyle oynayabilirsiniz kızlar. Bakın. İşte size kum. Ve gemi yolu.
Yaşasın! <laughs> Gemileri yüzdürmek için sular burada.
Ayrıca kumdan kalıplar da yapabilirsiniz kızlar. Kumu da ıslatabiliriz.
Gemiyi yüzdürebilirim. Hop.
Lilicim, istersen sen de kumdan şekil yapabilirsin. Evet, tabii ki de. Hadi yapalım. Güzelce saralım önce.
Mavi gemi de gidiyor. <laughs> Yeşil gemi.
Lilicim, bak bunu buraya koydum. Hadi kalıbını beraber çıkartalım.
<laughs> Köprü oldu.
İyice sıkıştırdık.
Hop hop hop. <laughs> Ben de kumdan kalıp yapacağım.
Ben de o zaman gemi yüzdüreceğim. Vuk vuk. Hadi ilerleyin bakalım gemiler. Vuk vuk. Vuk vuk.
Oy. Ay, her yer kum oldu. Hop. Tada. Çok güzel bir deniz yıldızı oldu. <laughs>
Arkadaşlar, güneşli havalarda siz de gölgede oynamaya dikkat edin. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Vuk vuk.
Sana doğru geliyor.
Gel bakalım.
Raf raf. Gel kuçu kuçu. Şimdi bizim için buraya bir park yapacaklar. Acaba nasıl bir park olacak?
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Defne ile Lego Duplo'dan çocuklar için park yapacağız. Değil mi Defne? Kutunun içinde malzemeler var. Verir misin? Evet, çıkar bakalım. Bu ne Defne?
Hayır.
Kaydırak. Peki bunun merdiveni yok. Merdivenini verir misin? Teşekkürler. Hadi birleştirelim. İşte ilk oyuncak kaydırak çocuklar.
Yaşasın. Ben hemen kaydıraktan kayacağım. Hop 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 hop. Yardım eder misin?
Gel bakalım. Elinden tutayım.
Hop. <laughs>
Salıncaklar. Bunu sen koymak ister misin salıncağa? Şuraya koyabiliriz. Tamam, ben koyayım. Alın bakalım kızlar.
Salıncakta ben sallanabilir miyim? Tabii ki. <laughs> Hop.
Hayır.
Efendim?
Ben de sallayacağım.
Hadi salla onu.
Hop. <laughs> Ben de sallanmak istiyorum, ben de.
O zaman salıncağa sırayla binsinler değil mi Defne? Gel bakalım seni indirelim.
<laughs> Tamam.
Oturtabilirsin.
Şimdi köpek binsin desin.
<laughs> Tamam.
Köpek.
<laughs>
O zaman sonra köpek biner. Bakalım kutuda başka ne var? Aa, tabii ki her parkta bulunan bir tahterevalli. Defne, tahterevalli de koyalım mı?
Tatravalli. <laughs> Hop, ben benim bile. Tamam, ben de karşına geçtim. <laughs> Hop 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 hop. <laughs> E, başka oyuncak yok mu?
Kutunun içine bakalım. Aa, ha, Defne, bu bir oyun evi mi? <laughs> İşte oyun evi bu şekilde. Şimdi de kum havuzu koyabiliriz.
Aley!
<laughs> Alın bakalım çocuklar.
<laughs> Hop. <laughs>
Ben ben yapamıyorum anne.
<laughs> Köpeğin uykusu gelmiş anlaşılan, kulübeye girdi ve uyudu. Parkı sevdiniz mi?
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi oynayalım Defne.
Bu binmek istiyor. O hangisinin içinde?
Tamam.
Ben binmek istiyorum.
Binebilirsin arkadaşım. Otur bakalım. Evet.
Benim de teşekkür ettiğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.